Hepinize merhabalar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. <clears throat> Sesime bak, çok iyisinizdir. <clears throat> Bugün sizlere hafta sonu neler yaptığıma dair bir video çekeyim istedim. Bugün malum birkaç evente gideceğim. Bu eventlere giderken sizi de yanına götürmek istedim. Sipariş bekliyorum, yemeğimi yiyeceğim. Hazırlanıp çıkacağım. İsterseniz ben yemeğe geçeyim. Çok acıktım sipariş yani. Yemeğimi hazırladım. Şu an burada tam 3 tane ton balığı var. Ve hepsini ben yiyeceğim. Sizle beraber şöyle bir benimle hazırlanın videosu gibi bir şey olacak ama şu pantolonu giyeyim dedim. En azından size gitmeyen göstereyim. <laughs> Benden de ne benimle hazırlanın videosu olur da. Onun üzerine dar bir şeyler giymeyi düşünüyorum. Onun üzerine de aslında orada çok kararsızım. Deri ceketimi mi giysem kısa bir şekilde yoksa uzun bir tane büyük uzun bir ceketim var. Onun kararsızlığındayım ama oturup 10 saat burada bunu düşünmeyeceğim. Giyip çıkacağım. Üzerine de aslında bu filamı giymek istiyorum ama çok mu kalın ve uzun kaçar? Hazırlandım ama size gösteremedim. Şöyle gösterebilirim belki. Bu klasik uzun ceket. Her zaman gibi Sezen'in hazırlanmasını bekliyorum. Hazırlanınca çıkacağız.
Mini mini bir kuş konmuştu.
İkimiz de aynı anda vlog çekiyoruz. Sezen de ışık kullanıyor. Ben niye ışık kullanmayayım? Ben de insanım diyerekten ben de ışık kullanıyorum.
Ben de insanım.
Sezen'cim ne zaman çıkacağız bu arada?
Ya şimdi <laughs> Yiğitler kamera bakıyormuş.
Hı.
Gerçi anca olur da çıkabiliriz ondan sonra.
Hadi çıkalım artık.
Okay.
<laughs> Yapamıyorum da ya. Dilim dönmüyor.
Sezen zorumla kapandı.
Bey özür dilerim ben. Deli bunlar. Hadi bay bay. Li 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 li.
Ne ya kapalıktan anlayışını sadece <laughs> şansa bak, hayvan gibi yağmur başladı ve şu gideceğimiz adı neydi? Infected Mushroom <laughs> gidecektik, gidemedik. Neydi? Ha, DJ çıkacak mı? Gidemedik çünkü yağmur çok fazla yağdı. Şimdi tekrar gelip üstümüzü değiştireceğiz. Sonra gece tekrar çıkacağız.
Hello.
Beşiktaş maç kalabalığına yakalan. Allah'ım.
Harbiden ya hastayım.
Hava o kadar yağıyor ki şu an eve gideceğiz. Karşıda Nişantaşı'ndayız. Eve gideceğiz. Üstümüzü değiştireceğiz, sonra tekrar çıkacağız. Çok koşuşturmalı bir akşam oluyor aslında ama ben bundan çok keyif almıyor değilim. Bayağı güzel bir <laughs> akşam oldu benim için. Eve gidiyoruz. Eve gidip üzerimi değiştireceğim. Ondan sonra da arkadaşımız bizi alacak. Sonra tekrar karşıya geçeceğiz. Çünkü
Gece daha yeni başlıyor.
gece daha yeni başlıyor aynen. Şimdi arkadaşımızın evine geldik. Şarabımı içeceğim ve geceye başlayacağım. <laughs> Bugün öyle bir tesadüf oldu ki bu arada. Şu an burada bunu söyleyemeyeceğim ama tesadüflere hiç inanmazdım. Bugün inandım. Keşke bilebilseydiniz. Keşke benim gibi siz de görüp bilebilseydiniz de şok geçirseydiniz. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Bu akşam bu müzikleri mi dinleyeceğiz?
Hı hı. Ve daha fazlası. Ve daha fazlası.
Bu şey video çekeceğiz der. <laughs> Salak şarabını döktü her yere. Git temizle. Temizle. <laughs>
Moda girmiş. Halay power. Lorke. Lorke bitch. Lorke. Lorke show.
Taksi çağırmak ister misin tekrar?
Taxi. Fuck you bitches.
Taksi!
Fuck you bitches.
Hani nerede taksi olmadı?
Oh my god.
Ama öyle bir şey yapma ya.
It was oh.
Ya. Oh my god.
Sezen gecenin güzelliğine inanamadı. O kadar güzel bir gece geçirdik ya.
Boom. Gerçekten böyle bir şey olan ya İstanbul'da bu ne müzik? Aman tanrım. Aman tanrım, çok iyiydi.
Mekandan zar zor çıktık.
<laughs> Machu Picchu.
Sabah olmak üzere eve yeni geldik daha. Binaya çıkana kadar gün ağrır diye düşünüyorum. Güzel bir geceydi. Aşırı güzeldi.
Yani bu kadar uzun bir aradan sonra zaten sabaha kadar müzik olması.
<laughs> Aynen.
Ya müzik budur. Ya bıyıklı... Ha.
Doğru bayığım yok benim diyor musun?
Sakalım yok edilir.
<laughs> Sakalım yok benim.
Ay maşallah, bak mutluluktan parlıyorum.
Allah'ım. Güzel Allah'ım. Yarın devam.
Babycim. Wake up. I'm hungry. Wake up.
Yeah.
Come on. Wake up. Baby.
Biz şimdi kalktık, kahvaltılık malzeme almak için dışarı çıktık. Pazarda simit çekti canımız. Simit çekti derken bir baktık kendimize. Böyle bir şey yerken bulduk. Bu arada bunun tadı muhteşem. Ağzımdan şeyler çıktı. Bunun tadı muhteşemmiş. Ben ilk defa yedim. Siz yediniz mi bilmiyorum ama göstereyim. Milföy hamurundan mı yapılıyor?
Evet.
Milföy hamurundan yapılmış, içi kremaymış falan.
Çok fıstıklı.
Kahvaltıdan önce böyle bir şey yiyelim dedik. Demek ki canımız çekmiş ki yiyoruz. Yani yapacak bir şey. Aa, merhabalar, resepsiyon siz misiniz? Resepsiyon. Evet, benim kargom gelecek de şey yapabilir misiniz acaba? Bugün. Kargomu buraya alın isterseniz. Tamam, çok teşekkür ederim. Şu anki manzaramı size göstermek istiyorum. O kadar güzel bir manzara ki saatlerdir böyle oturup bakıyorum sadece. Gerçekten yaşadığımıza şükretmeliyiz ya. Gerçekten şükretmeliyiz. Yani hayatta başımıza gelen çoğu şey evet çok kötü etkiliyor olabilir bizi. Fakat şükredip devam etmeyi öğrenmeliyiz. Neler neler yaşayan insanlar var. Şu manzara için bile binlerce şükür ve teşekkür edebilirim Allah'a. Her şey için edebilirim tabii ki de. Videoyu da artık burada kapatayım. Çok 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 güzel bir hafta sonu geçirdim. Muhteşemdi benim için. Saru arkadaşımız muhteşem bir şekilde bizi eğlendirdi. DJ'liği muhteşemdi. Bizi çok şaşırttı açıkçası. Gitmeyenleriniz varsa kesinlikle Mu'ya gitsin. Mu İstanbul muhteşemdi. Özellikle Saru'nun çıktığı akşamlar. Videoyu artık burada bitiriyorum ki yeni vloglara yer açılsın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bu kadar.